Tavuklu çoban payı için, tavuklu harcı için bir tavayı güzel kızdırıp sıvı yağ ilave ediyoruz. Tavuk kalçaları kuşbaşı doğradığımız şekilde güzelce tuz ve karabiberle karamelize ediyoruz. Ardından kırmızı tatlı toz biber, kimyon, köri, yenibahar koyup birazcık daha soteliyoruz. Kuru soğan ve kereviz sapı ekliyoruz. Rendelenmiş havuç ekliyoruz, kültür mantarlarını ekliyoruz ve sotelemeye devam ediyoruz. Sarımsak rendesi ve tereyağı ilave ediyoruz. Biraz daha soteliyoruz. Domates salçası koyduktan sonra salçanın çiğ kokusu gidene kadar pişiriyoruz. Daha sonra sıvı malzemesi olan soya sosu, Worcester sos, tatlı çili sos ve tavuk suyunu ilave ediyoruz. Birazcık da içine haşlanmış bezelye koyuyoruz. Biraz nişasta ve suyla bağlıyoruz. Ardından patatesli harca geçiyoruz. Haşlanmış patates ve haşlanmış kerevizi bir karıştırma kabı içine alıyoruz. Üzerine ısıttığımız kremayı ilave ediyoruz. Birazcık eritilmiş tereyağı, tuz, karabiber koyup güzelce karıştırıp lezzetlendiriyoruz. Daha sonra içine yavaşça yumurta sarılarını yediriyoruz. İçine birazcık parmesan peyniri rendesi, biraz gruyere peyniri rendesi koyuyoruz. Birazcık da biberiye lezzetlendiriyoruz. Fırın kabımızın içine tavuklu harcımızı yerleştiriyoruz. Üstüne patatesli harcı koyuyoruz ve güzelce kapatıyoruz. Kalan peynirimizi üzerine rendeledikten sonra 200 derecelik fırında altın rengi olana kadar pişirip servis yapıyoruz.